Çok güneşli değil mi?
Çok da güneş var evet. Alparslan abim burada.
Şuradan da çeksen daha iyi olur.
Beni karıştırma.
Seni ne karıştıracağım abi? Emin abim.
Selamünaleyküm.
Bugün Emin abimin kuşlarıyla canlı yayındayız beyler. Emin abimin kuşlarını açacağım canlı yayına. Yavuz abim. O da burada. Bu da beni karıştırma diyen Alparslan Sam abim.
Sana bugün bozkirli şov yapacağım.
Abi Bozkirli şov yapacak bize. Akşamleyin Allah nasip ederse. Emin abi bunlardan kaç tane var canlı yayınımızda akşam? Bunlardan kaç tane verdin abi akşam?
Ya hepsi hemen hemen aynı işte verdiğim kuşlar.
İki tane bozkirli.
Üç, üç, dört tane, dört tane bozkirli.
Takkalı bunlardan. Biri takkalı.
Boz dumanlı.
Boz dumanlı gene bunlardan.
Bunlardan. Bunlar tek tük boz dumanlı verir. Tek tük. Boz dumanlı kirli verir.
Arap seyrettiğim Arap zaten ayrı.
Evet.
O Arap hangilerinden abi o Arap?
O da bir, bir kanalı bunlara giriyor.
Dumanlara giren var mı abi o Arap'la dumanlarla bir...
Dumanlı, dumanlıyla bunlara giriyor.
Dumanlıyla değil mi? O dumanlı Necdet'in kupada uçan annenin yavrusu.
Evet. Babanın.
Babanın. Ha, o erkek kuştu değil mi? Evet. Akşam Emin abinin kuşlarla canlı yayındayız beyler. Bu da e, Emin abinin seyisi. Alparslan Sam.
Kardeşine seyisi ya. Emin'le bizim aramızda seyislik olmaz. Ulan hakarete bak eminim ya.
<laughs>
Bana nasıl bir hakaret etti ya.
Yo, Alparslan Devrem'le beraber besliyoruz.
Lan kaynatıyorum. Herkes biliyor senin şeyini.
Ya doğrudur doğrudur. Ben
Alparslan Devrem, Al- Alparslan Devrem yaklaşık beş yıldır ona verdiğim kuşları üretti, bu hale getirdi.
severek besliyorum. Emin'den aldım bunların ana baba.
Kendisi de uçuruyor. Çok da güzel bakıyor.
Beyler videoları da var ha. Paylaştım hep videolarını da daha önce. Emin abinin kuşlarını da sattım.
Vallahi
Herkes kapış kapış gidiyordu.
ben severek besliyorum. Arka alanlarını da severek besleyeceğine inanıyoruz. Güzel kuşlar. Yani
Bunlardan akşam beş tane var. beş tane canlı yayına çıkacak. Bunlardan.
ya tanıyan tanıyor, bilen biliyor, biliyor. Kapımıza yıllarca bir sürü kuş girdi ama ben bunlardan vazgeçmedim. Yani döndük dolaştık yine bunları besliyoruz.
Doğru yolu bulmuşsun abi.
Yani
Bana da verdin konan kuşu, bir sene uçurtturdun. Boş konan kuşu.
ya işin gücünü üç kağıt dolandırıcı.
Yalan mı abi? Vermedin mi boş konan?
Bak İz, İzmir'den bahsederim.
Boz, boz benekliği vermedin mi? Ee, he?
Bak İzmir'den bahsederim.
Anlat. Benim gene her şeyim açık.
<laughs>
Ben satmadım. Benden aldığını duyan varsa söylesin.
Yok yok ya şey değil. Olabilir kuştur bu ya. Hepsi aynı olacak. Hepsi şey yapacak. E bunların içinde boş konan da oldu. Çok güzel oynayan oldu.
Bunlardan boş konan olmadı. Yalan söyleme. Gittin başkasının kuşunu aldın, vurdun. Bana verdin.
O doğrusu.
Emin abi. Bunlardan bir tane boş konan görmedim ben.
Yok canım bunlar bulmaz ya. Ya o şeydi.
Emin abi. Merhaba abi. Bana bir tane birinden kuş almış. Senin kuşu vurmuş abi.
Şimdi şimdi Alparslan'ın Alparslan'ın verip uçurduğu kuş e, bir deneme kuşuydu.
Al bunu uçur.
O da, o da tutmadı, sana denk geldi.
O da bana denk geldi. Bana verdi. Ee,
Yani bu kuşları ben kesinlikle garantisini veririm.
iyi ki atmacalı.
Kesinlikle konma mümkünatı yoktur.
Yo bunlar da konma yok abi bunlar da.
Öyle bir özellikleri
Ya
Ya.
yoktur.
kuştur bu hasta yani şu var.
Olsaydı zaten ben bu kuşları on beş senedir besliyorum.
Olsaydı zaten beslemezdik.
Canım hoş geldin.
Bu kadar çoğaltmazdık, üretmezdik. İşte devreme benim canım ciğerim yirmi beş yıllık arkadaşım. Vermezdik, besledemezdik.
Merak edenler Emin Işık bu. Polis Emin Işık, hani kuşlarını bir sattım. Hani şey yapıyordunuz ya, merak ediyordunuz. Emin Işık abim bu. Bu kuşlarını sattım. Bugün de sağ olsun sekiz tane daha verdi. Allah razı olsun. İki tanesini seyrettik. İyiydi. Beyler bir tane Arabını seyrettik. Aldık zorla, kavga dövüş olsa. Bir tane Arabını aldık. Gene Arap'ın bir tarafı bunlara giriyor ama kupaya uçan kuşun babalarıyla aynı. Evet, şimdi buradan da iki yavru ben seçeceğim. Çünkü buraya kadar geldim. O boş konanların yerine buradan iki yavru götüreceğim.
Olur. Zafer boşu boşuna canlı yayında beni zarflama ya.
Ben bilmem. Ben canlı yayında değil.
Olmaz olmaz.
Emin abi ne konuştuk gelirken, dördü var ikisini alırım demedim mi?
Yavrum yok abi ya.
Sen de kulağınla duydun.
Yok abi.
Ya şimdi Alparslan'ın şeyine ben karışmamıştım.
He. He.
O kendisi.
Beni öyle deyip de böyle boşuna getirme yok abi.
Ya sen beni boşluğa getiriyorsun.
Nasıl boşuna getiriyorsun?
Beni bak ona
Konan kuşları veriyorsun abi uçur diyor. Niye özlerinden vermiyorsun? Allah Allah. Ee.
verdi.
Kargacı. Kargacı Alparslan abi. Emin abi büyük dede bu muydu? Nerede o büyük dede? Şu değil mi büyük dede Emin abi? O dede işte büyük dede o.
Anne o.
Nacibalı olan. En son verdiği dede o değil mi abi?
Emin işi nerede?
Nerede bu? Emin işi şu.
O işte. Büyük dede var ya abi dede. En son alt getirdiğin dede hangisiydi?
Ha şu.
Tamam o işte benim, yok o değil la, cibalı la.
Şu önünde önünde önünde. Önünde önünde şu.
Şu mu?
Şu şu bak. Arkadaki.
Ha şu arkaya koyu olan işte cibalı olan değil mi abi?
O. Bunların yavrularını ben Zafer'e vereceğim.
Ha bu yavru işte o. Onun yavrusu bu.
Onun yavrusu.
Tamam. Tamam benim uçuracağım yavru işte. Evet beyler akşam hazır olun. Saat dokuz buçukta. Polis Emin abimin kuşlarıyla canlı yayındayız, haberiniz olsun.